Tarihin tozlu sayfalarına kazınmış destansı bir zafer. 17 Eylül 1176'da Anadolu'nun kaderini belirleyen Miryokefalon Savaşı'nda Türk ordusu Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan'ın liderliğinde Bizans İmparatorluğu'na karşı tarih yazdı. Bu savaş sadece bir zafer değil, Anadolu'nun ebediyen Türklere yurt olduğunu mühürleyen bir dönüm noktasıydı. 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'da güçlenen Türk varlığı Bizans İmparatorluğu için büyük bir tehdit oluşturuyordu. İmparator Manuel Türkleri Anadolu'dan tamamen çıkararak eski Bizans topraklarını geri kazanmayı hedefliyordu. İmparator Manuel farklı milletlerden oluşan büyük bir ordu topladı. Fransız, Alman, İngiliz, Sırp, Macar, Gürcü, Kıpçak ve Peçenek askerlerinden oluşan bu ordu yaklaşık 70 bin kişilik bir kuvvetti. Ağır zırhlı piyadeler, süvariler ve kuşatma makineleriyle donatılmıştı. Bizans ordusu İstanbul'dan hareket ederek Anadolu'ya geçti. Güneye doğru inerek Balıkesir, ardından Denizli üzerinden Miryokefalon Kalesi'ne doğru ilerlemeye başladı. Sultan II. Kılıç Arslan Anadolu'da siyasi birliği sağlamış ve Selçuklu Devleti'ni güçlendirmişti. Bizans'ın büyük bir orduyla üzerine geldiğini öğrenince doğrudan bir meydan savaşını riskli olacağını değerlendirdi. Sultan Bizans ordusunu yıpratmak ve avantajlı bir konumda savaşmak için gerilla taktiklerini uygulamaya karar verdi. Geçiş güzergahlarındaki köyleri boşalttı, erzakları imha etti ve su kaynaklarını kullanılmaz hale getirdi. Sultan II. Kılıç Arslan ordusunu Bizans'ın geçebileceği tek yol olan Miryokefalon Kalesi'nin yakınlarındaki tepe ve dağlardan oluşan en dar geçidin dağ ve tepelerine askerler yerleştirerek Bizans ordusunu burada pusuya düşürmeyi planladı. Yaklaşık 70 bin kişiden oluşan Bizans ordusu farklı milletlerden askerleri barındırıyordu. Ağır zırhlı piyadeler ve süvariler, kuşatma makineleri ve lojistik destek birimleriyle donatılmıştı. Selçuklu ordusu yaklaşık 50 bin kişilik hafif süvari ve okçulardan oluşuyordu. Hareket kabiliyeti yüksek olan bu birlikler ani baskınlar ve hızlı manevralarla düşmanı yıpratma konusunda uzmandı. Sayıca üstün olmanın verdiği güvenle ilerleyen Bizans ordusu Anadolu'yu Türklerden temizleme hedefiyle motive olmuştu ancak uzun ve zorlu bir seferin getirdiği yorgunluk ve hastalıklar morallerini olumsuz etkiliyordu. Vatanlarını savunmanın bilinciyle hareket eden Selçuklu askerleri Sultan II. Kılıç Arslan'ın liderliğinde yüksek bir moral ve motivasyona sahipti. Stratejik avantajlarını kullanarak düşmanı pusuya düşürme planı onlara ek bir güven sağlıyordu. Miryokefalon geçidi dar ve sarp kayalıklarla çevrili, geçişi zor bir bölgeydi. Bu tür araziler büyük ve hantal ordular için ciddi dezavantajlar oluşturuyordu. Bizans geçidin en dar noktasına ulaştığında Selçuklu okçuları her iki yamaçtan yoğun bir ok yağmuruna başladı. Bu ani ve şiddetli saldırı Bizans ordusuna büyük bir panik yarattı.
Dar alanda sıkışan Bizans askerleri ağır zırhları nedeniyle manevra yapamıyor ve karşı saldırı düzenleyemiyorlardı. Bu durum kayıpların artmasına neden oldu. Selçuklu hafif süvarileri hızla geçide inmiş, Bizans ordusunun kanatlarını ve arka saflarını etkisiz hale getirmişti. Bu hamle Bizans ordusunun tamamen dağılmasına yol açtı. Bizans'ın merkezi gücü geçit içinde sıkıştığı için mancınık birimlerine destek sağlanamamış ve Selçuklu askerleri tarafından etkisiz hale getirilmişti. Saldırıların nereden geldiğini anlayamayan Bizans ordusu çok dağınık ve şaşkındı. Bu yüzden etrafa dağılmaya başladılar ve dar geçitte sıkışmaya başladılar. İmparator Manuel ise savaşmaktan çok içine düştüğü kaostan çıkmak için uğraşıyordu. Bu ağır baskı üzerine İmparator Manuel geri çekilmeyi düşündü ancak komutanları ve prenslerinden gelen eleştiriler üzerine direnmek zorunda kalmıştı. Miryokefalon Savaşı'nın 3. gününde Bizans ağır kayıplar vermiş fakat direnmeye devam ediyordu. Ordusunu savaş sahasında kontrol eden 2. Kılıç Arslan, stratejik dehasıyla Bizans'ı çaresiz bırakmış ve üstünlüğü sağlamıştı. Ancak savunma yaparak daha da az kayıp vermeye başlayan Bizans ordusunu tamamen yok etmenin kolay olmayacağını düşünerek İmparator Manuel ile barış yapmayı tercih etti. Elçiler ile yapılan müzakerelerde Eskişehir ve Gümüşsu kalelerin boşaltılıp yıkılması ve 100.000 altın harp tazminatı vermesiyle Bizans ordusunun hücuma uğramadan geri çekilebileceğini teklif etti. İçinde bulunduğu kaos ve çaresizlikten dolayı Manuel'in bu teklifi kabul etmekten başka bir çaresi yoktu ve teklifi kabul etti. Miryokefalon Savaşı Bizans için hezimet, Selçuklular için Anadolu'nun hakimiyetini kesinleştirdiği büyük bir başarı olmuştu.